Kafama Takılanlar. Cafer Karadaş. Yeniden diriliş nasıl olacak? Hocam, kafama takıldı, yeniden diriliş nasıl olacak? Doğuyoruz, yaşıyoruz ve ölüyoruz. Öncesine ve sonrasına dair hiçbir bilgimiz yok. Mezara konduktan sonra da cesedimiz çürüyüp yok oluyor. Bu şekilde yok olan cesedin tekrar diriltilmesi pek akla yatkın görünmüyor. Olayı böyle kurgularsanız tabii ki sonuç ona göre çıkar. Ben dudağını büzüşünden leblebi diyeceğini anlamıştım demiş ya adam, aynen öyle bir şey. Dünyayı ve insanı bu şekilde tasavvur ederseniz kaçınılmaz olarak dediğiniz sonuca ulaşırsınız. Hocam, ben ahiret diyorum, siz olayı leblebiye bağladınız. Peki, öyleyse leblebiden devam edelim. Leblebinin ana maddesi nohut. Nohut tanesi aslında cansız bir nesne. O cansız nesneyi toprağa atarsanız, su ve güneşle buluşturursanız tohum olur. Birden canlanır ve yemyeşil canlı bir bitki olarak ortaya çıkar. Aynı nohutu kavurursanız leblebi olur, yersiniz size besin olur. Demek ki her bir olgu ve olay öyle gözle göründüğü gibi değil. Cansız ve kupkuru nohut toprağa attığınızda canlanıyor. Yediğinizde sizin canlılığınıza destek olan besine dönüşüyor. Bu örneği çoğaltabilirsiniz. Bu örnek bitkiler için geçerli. Ya hareket eden canlılar? Bakın, orada da benzer durum var. Sözgelimi insan ana rahminde birçok evreden geçtikten sonra dünyaya gelmekte. Rahimdeki ilk evresi spermle yumurtanın buluşmasıyladır. Ardından diğer evreler gerçekleşir ve zamanı geldiğinde bebek olarak doğar. Spermde yumurtada tek başlarına bir anlam ifade etmezler. Hatta bunlar dışarıdan atıldığında insanlar ona dokunmak bile istemezler. Öte yandan bir tavuk yumurtası aynen nohut tanesi gibi tek başına düşünüldüğünde cansızdır. Bir kuluçka işlemine tabi tutulduğunda canlı bir yavru meydana gelir. Aynı yumurta haşlandığında veya kırılıp pişirildiğinde besin maddesi işlevi görür. Bütün bunlar düşünenler için yeniden dirilişe en güzel örneklerdir. Hocam, olayı biraz büyütmediniz mi? Ben sadece yeniden dirilişi sormuştum. İşte sorun burada. Siz kurgunuza göre bir sonuç çıksın istiyorsunuz. İnsanı doğumla başlatıyorsunuz. Doğum öncesi geçirilen evreleri göz ardı ediyorsunuz. Ölüm içinde aynı durum söz konusu. Halbuki bir canlıların oluşumundaki evreleri dikkate alsak her an bir oluş ve bozuluş sürecinin yaşandığını görürüz. Bundan dolayıdır ki Yüce Allah Kur'an'da hem insanın ana rahmindeki süreçlerine hem de bitkilerin toprakta suyla buluşup yeşermesine sıkça dikkat çekmektedir. Bu biraz ruh göçü anlamında reenkarnasyon olmaz mı?
İşte insanın düştüğü ikinci fasit daire bu. Aslında reenkarnasyon deizmin bir başka adı. Bu düşünceye göre Tanrı dairesel bir sistem kurmuş, dönüp durmakta. Ruh bir nesneden ötekine intikal etmekte. Deyim yerinde ise ortada gezinip durmakta. Hangi bedene girerse onun şeklini ve işlevini almakta. Sanki ruhlar her kapıyı açan maymuncuk gibi bir şeye dönüşmekte. Bu düşünce hem ruhu hem de bedeni değersizleştirmiş ve deyim yerindeyse kılıktan kılığa giren bu kalemun haline dönüştürmüştür. Bizim düşüncemizde ne ruhun bir bedenden ötekine intikali söz konusudur ne de dairesellik. Sürekli ileriye giden bir gelişme söz konusudur. Sonuçta ahiret vardır. Bu da cennet veya cehennem şeklinde ileriye doğru giden bir hayattır. Ama hayatta bir daireselliğin olduğu görülmekte. Bu görüntü bakışımızı dar alana hapsetmekten kaynaklanmakta. Bunu anlatmak için şöyle bir misal vereyim. Hareket halinde bir araba düşünün. Bu arabanın hareketi tekerleklerinin dönmesiyledir. Bakışınızı sadece tekerleklere odaklarsanız bütün hareketin dönmekten ibaret olduğu düşüncesine kapılırsınız. Halbuki bir bütün olarak arabaya baktığınızda tekerlerin dönmesiyle arabanın ileriye doğru düz istikamette gittiğini görürsünüz. İşte reenkarnasyoncular sadece tekere odaklanıp oradan düşünce üretiyorlar. Yani mevsimlere ve mevsimlerine göre oluşan canlılara bakarak döngüsellik yanılgısına düşüyorlar. Halbuki hayatın tamamına baksalar süreklilik içinde bir değişim olduğunu görürler. Onlar tekerin dönmesine odaklandıkları gibi sadece değişime odaklanıyorlar ve ileriye doğru düz istikamette akan sürekliliği görmüyorlar. Şimdi kafama yattı hocam. Demek ki bakış açımız düşüncenizi doğrudan etkilemekte. Benim de tam olarak anlatmak istediğim bu. İnsan etrafına geniş açılı bakmış olsa kaçırdığı birçok şeyi görme fırsatına kavuşur. Bakın düne kadar felsefecilerin de içinde bulunduğu bazı kesimler gökyüzünde bulunan yıldız ve gezegenlerin canlı ve ruhani varlıklar olduğunu düşünüyorlardı. Buraya ay üstü alem diyorlardı. Ahiretin de burada ruhani olarak gerçekleşeceğini iddia ediyorlardı. Uzaydaki keşiflere bütünüyle bu düşünce çöktü ama bu düşünceyi hala astrologlar ve yıldız falcıları sürdürmekte. Canlı ve ruhani demeyi bıraktılar. Onun yerine ne olduğu belli olmayan kozmik enerji diye bir şey koydular. Bu belirsizlikten yararlanarak insanları yönlendiriyorlar. Ellerinde iddialarını ispatlayacak ve dini ne de bilimsel bir veri bulunmakta.
O zaman insanların çoğunluğu yeniden dirilişi mümkün görmekte. İster tarihteki milletlere, isterse günümüzde geleneksel hayatlarını sürdüren kavimlere bakın. Her birinde öte dünya inancının var olduğunu açıkça görürsünüz. Bunu mezarlara önem vermelerinden ve ölünün yanına yiyecek, giyecek türü eşyalar koymalarından anlayabilirsiniz. Bedenlerin mumyalanarak korunması da aynı düşüncenin ürünü. Demek ki putperestler dahil tarih boyunca bütün toplumlarda öte dünya inancı var. Onlardaki yanlışlık ahiretin bu dünyada ve toprak altında olduğu şeklinde algılanması. İlahi dinler ilk insan Hazreti Adem'den itibaren gönderilen her peygamber ve indirilen her kitapla Allah'ın iradesine bağlı bir ahiret inancı olduğu gerçeğini her zaman dile getirmiştir. Bazıları bu gerçeği görmüşler, inanmışlar ve kabullenmişler. Bazıları da kafalarına göre gitmişler, inkar yolunu seçmişler. Öte dünyada da kimin doğru ve isabetli olduğu ortaya çıkacak. Peki bizim inancımıza göre nasıl olacak yeniden diriliş? Evreni ve insanı yaratan Yüce Allah bu dünyanın bir imtihan alanı olmasını dilemiş ve bu imtihanın sonucunun öte dünyada alınacağını bildirmiştir. Bunun anlamı insanın ölmesiyle varlığının tamamen sona ermeyeceği, bu dünyadaki yaşantısına göre öte dünyada bir kıymetlendirme yapılacağıdır. İyi, faydalı ve güzel hayat sürenler mükafatını hak edecek, isyankar, zararlı ve çirkin hayatı yaşamış olanlarsa cezaya çarptırılacaklardır. Bütün bunların olabilmesi için yeniden dirilişin olması kaçınılmazdır. Yeniden diriliş, asli bedenin yeniden yaratılması ve asli ruhun ona iade edilmesiyle gerçekleşecektir. Böylece herkesin kendi ruhu kendi bedeniyle buluşmuş olacaktır. İyi de asli beden ve ruh nasıl yeniden diriltilecek? Dünyaya ilk gelme nasıl gerçekleştiyse öyle. Birinciyi gerçekleştiren yaratıcı kudret bunu da yapmaya kadirdir. Nitekim bazı hadislerde yeniden dirilişin insanın kuyruk sokumunda bulunan acbüz zenep denilen yaratılış özünden alacağı ifade edilmektedir. Acbüz zenep hiç yok olmayan insanın yaratılış özü veya çekirdeğidir. Yeniden yaratılış bunun üzerinden gerçekleşecektir. Ancak yaratıcı kudreti kabul etmeyenler var hocam. Sorun da burada zaten. Yeniden diriliş ve ahireti kabul etmeme aslında Allah'a inkarın bir sonucudur. Bunun tersi de doğru. Ahireti inkar eden ya kısmen ya da tamamen Allah'ı inkar etmektedir. Tamamen inkar edenler ateistler, kısmen inkar edenlerse deistlerdir. Yüce Allah'ın Kur'an'da Allah inancıyla birlikte ahiret inancını sürekli birlikte anması da bundan olsa gerektir.
Öyleyse temel sorun Allah'a inkardır. Şayet adalet ve rahmet sahibi Allah inancı tam olsa ahiret hakkında bir şüphe olmaz. Böyle inanan bilir ki bu dünyada yapılan hiçbir kötülük yapanın yanına kar kalmayacak. Yapılan her iyilikte mutlaka mükafat olarak karşılığını bulacaktır.